Doğum sonrası depresyon belirtileri genel depresyon belirtileriyle aynıdır. Yaşamdan keyif alamama, huzursuzluk, neşesizlik, kırılganlık, gerginlik hali ön plandadır. Annede oluşan duygusal durumdaki değişiklikler hormonal dengesizliğe bağlıdır. Sıklıkla ağlama krizlerinin görülebilmesi, uykusuzluk dengesinin bozulması, annenin bebeğe bakamama düşüncesinin hakim olması bu durumları tetikleyen unsurlar arasındadır. Bu durumlar kısa bir süre sonra kısır bir döngüye dönüşebilir. Yani uykusuzluk, bebeğe bakamama düşüncesi gerginliği arttırır ve bu da depresyonu tetikleyebilir. Aynı zamanda anne sosyal olarak destek alamıyorsa eşinden ya da ailesinden ya da yakınlarından bu durum daha da şiddetli bir duruma gelebilir. Aynı zamanda annede kimlik değişimi de ön plandadır. Yani kadınlıktan anneliğe geçişte birçok kadını etkileyen unsurlar arasında olabilir. Fiziksel görünümündeki değişiklik ve bu değişikliğin uzun süre eski haline dönememe duygusu da bu depresyon belirtilerini arttırmada ön plandadır. Eğer bu tip durumlar, gerginlik, yaşamdan keyif alamama gibi durumlar 2 haftadan daha fazla uzun süre görülürse, ağlama krizlerinin artması gibi durumlar özellikle profesyonel bir destek alması mutlaka önerilir.